Bu şimdi bu tehdit suçu Aziz Yıldırım değil, Sayın Ali Koç'un açıklamaları.
Hep beraber açıklama.
İlk önce onu söyleyelim. Tehdit suçu, ben okuyorum. Cihan Oskay, bir başka Cihan Oskay, ana adı baba adı tutmuyor. Bir başkası
Evet, işte burada da alınarak bırakılmıştır. Bu da nerede başıma geldi? Fenerbahçe Denizlispor maçına gittik.
bu en son maçta.
Evet. İyi ki de gitmişim, bunu aldım, yoksa hep aranıyor bilinecek.
Oradan mı Basında hakkınızda çok suçlamalar ve ben bunları sormak zorundayım.
Var, evet. Siz sorun, ben söyleyeyim. Tabii.
Örneğin Hürriyet Gazetesi bu sizin ifadenizde yazan altı yüz üç numaralı odaya gelmiş bir arka kapı çelişkisi başlıklı bir şey. Oda numarasını mı yanlış hatırlıyorsunuz?
Olabilir altı yüz üç, altı yüz on ama kat, altıncı kat. Oktay'la Tamer'in odası eskiden beri aynıymış ki ikisi yatıyordu. E ben yangın merdiveninin orada bir asansör vardır otoparka girince. Onunla çıktım.
Evet.
Yani her şey
Buraya kimse giremez, bu kapıyı kimse açamaz diyor otel yetkilileri.
yalan, ben girdim işte. Otoparktan girince asansöre binip çıkıyorsunuz. Yanında da yangın merdiveni.
Yani bu şeyler doğru değil. Ben bu olay birebir yaşandı mı diyorsun?
Birebir yaşandı. Bundan en ufak bir şüphe kimsenin olmaz. Türkiye hiç yan yolu oldu.
Yani ben iki yüz elli bin doları o yatağın üstüne serdim.
Serdim, futbolcular iki iki geldi.
Yüzlük, yüzlük müydü dolarlar? Yüzlük müydü?
Valla paket halindeydi yüzlük. yüz elli bin doları başkanın yazıhanesinden aldım. Altınzade'de hani hiç gelmedi dedi. yüz bin doları da kulüpte kamera.
Peki nasıl ispatlayabilirsiniz o yazıhaneye gittiğinizi? Bir ayrıntı verebilir misiniz? Benim odamı, şey, bu yazıhaneye gelse, kapılar kapalı olsa odamı bulamaz. Sayın Aziz Yıldırım.
Çok ayrıntı vereyim.
Buyurun.
İlk gidişim bin dokuz yüz doksan dokuz Haziran sonu. Alpay Özalan'ı üç ay beraber yanımdaydı.
Alpay yanınızda mıydı? Şahitlik eder mi size?
Etmesi lazım. İki tane kamera vardı. Başkan Show T V'ye haber vermiş. Detayını anlatacağım neden verdiğini. Onlar da çektiler ama
Yani Show T V'de diyorsunuz, Alpay'la beraber e, Aziz Yıldırım'ın yazıhanesine girerken görüntüm var mıdır?
vardı görüntü. Girerken çıkarken tabii tabii. Çıktık. E, dönünce arkadan dolanıp giriyorsunuz. Asansörle çıkıyorsunuz.
Kaçıncı kat?
İkinci kat olacak.
Peki içeri girdiğinizde nasıl bir yerde başkanım?
Dümdüz giriyorsunuz. İlk gittiğimde masası cadde tarafındadır ofisi. Kapısı açılır, masası girişte önümüze bakıyordu. Arkası caddeye aitti. Burada sol tarafında oturma grubu vardı. Orada gene Tamer Yelkovan oturuyordu. Çünkü Alpay'ın çeklerini yazıyordu Beşiktaş'ın.
Peki Fenerbahçe'de. Beşiktaş'a yazıyordu.
Beşiktaş'a yazıyordu. Jetpa Fadıl Akgüz'ümüzün çeklerini kabul etmemiş. Aziz Başkan yazıyordu.
Peki oturma grubu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Biz de Alpay'la o zaman, o zaman vallahi yanlış hatırlamayayım, Sütlü kahve diye hatırlıyorum. Alpay, hayır masası böyle, oturma grubu ayrı, dip taraf ayrı, büyük bir, çok büyük bir oda, salon mu değil, büyük yani.
Büyükçe bir masa mıydı?
Hatta vardı.
Toplantı masası var mı?
Siyah mıydı? Tam hatırlamıyorum. Bizi gezdirdi odasına, işte burada çalışıyorum dedi. Alpay'la o gün tanıştı. Hayırlı olsun dedi. Bana da tembih etti. İmzadan sonra bir tek Show T V'ye götüreceksin dedi. Reha Muhtar'a canlı yayına çıkacak dedi ki. Akşamleyin aldım. Ee, Reha Muhtar'a, detaya girmeyeyim fazla.
Yani siz doksan...
Dört gün sonra da aynı yazıhaneye Alpay'ı ertesi sabah Almanya'ya kampa gitmek üzere uçağa bindirdik. Yeşilköy'den dört gün sonra Alpay'ın peşinatı vardı. Babası Mustafa Bey, Mustafa
Mustafa Özalan.
Özalan dedi ki ne olur beraber gidelim, ben yazıhanenin yerini bilmiyorum dedi.
Mustafa Bey'den de gittiniz mi yazıhaneye?
Gittim.
O da şahitlik edebilir mi kendisine soralım?
Para tak. Dedi gittik. İsterse eder.
Tamam, her ikisine de sorarız.
Gittik. Hatta bizi bekletti, gene çıktık. Dedi para biraz geç gelecek, on on beş dakika bize çay ikram etti.
Sekreteri falan var mı hatırlıyor musunuz?
Girişte, bakın böyle giderken girişte sağda hep sekreteri oturur.
İsmini hatırlıyor musunuz? Evet.
Hatırlamıyorum abi. Değişiyor gidiyor, bilmiyorum. Yani ben
Yani ilk doksan dokuzda tanıdık.
doksan dokuzda Alpay'la beraber gittik. Dört gün sonra babasıyla Beymen poşetleri içinde kaç dolardı bilmiyorum peşinatları. Onu aldık. Mustafa amcayla Çapari restorana geldik. Yemek yedi, o İzmir'e devam etti.
Sayın Aziz Yıldırım dedi ki ben bu adamı dedi iki bin ikiden sonra görmedim dedi. Doğru mu?
Değil, yanlış.
Ben en azından kendim söyleyeyim. Ee, sizi Basketbol Federasyonu seçimlerinde, yanlışım varsa düzeltin, çok yakın gördüm yan yana.
Evet. Doğru. dört beş Ocak, dört beş Ocak iki bin beş Ankara Dedeman Oteli'nde
Hatta bu görüntüleri yayınladı. Evet. Özellikle dört Ocak Salı gecesi sabaha kadar süren kulis çalışmalarını beraber yaptınız.
yaptık. Sırf, sırf
Fenerbahçe Kulübü de sizin desteklediğiniz Turgay Demirel'in destekledi.
evet, çünkü ben onu bir dostumuz, Fenerbahçe Kulübü'nden bir dostumuz beş ay beni görevlendirdi, Turgay Demirel'le. Seçimi kazan.
Kim görevlendirdi?
Bir dostumuz aradı, Haşim Tümdağ'ın tanırsınız. Çok iyi bir insandır. Onunla bir
Peki yayına bağlandığında Sayın Mahmut Uslu dedi ki sizi tanımadığını ima eder laflar yaptı. Halbuki ben orada kol kola görüntülerinizi gördüm.
beraber tanı, beraber çalıştık.
Hani
Mahmut Uslu, Sayın Mahmut Uslu, ben Aziz Yıldırım sabahlara kadar. Hatta Adana Demirsporlu delegeyi ben Mahmut Bey'in yanına getirdim. Hemşeriniz dedim. İkna turları biliyorsunuz. Çok enteresan sohbetlerimiz oldu. Ama yani orada beraber olduk. Bakın mesela çok vardı da bunları, bu da mesela iki bin üç yılının on sekiz Mart'ı Sayın Aziz Yıldırım beni şeye davet etmiş.
bu nedir? Aziz Yıldırım imzalı bir davet.
Evet. Davet iki bin üç. Gittik.
Sizin isminize yazılı. Aziz Yıldırım imzalı.
Evet gittik.
Evet, davet.
Orada da bir kulüp başkanı, inkar da vardır ama o gün arkadaşlar saymış yirmi üç kere gözlüğünü çıkarıyor takıyor. Bu panik niye? Eğer Fenerbahçe başkanı bu işi yapmadığına inansaydı uçağına biner Celta Vigo maçına giderdi. Şu linçe bakın lütfen, rica ediyorum siz.
Şimdi ben size yani Aziz Yıldırım bir takım e, belgeler, daha doğrusu sizin Fotospor Gazetesi'nde yazdığınız yazıları dağıttı.
Belgeleri görüyorsunuz. Evet. Evet.
Gerçekten de e, belki başka bir Fenerbahçeli spor yazarının methetmediği ölçülerde Aziz Yıldırım'ı büyük başkan oluşunu, hatta yalnız yürüyemeyeceksin İngilizce'de you never alone şeklinde yazılar yazmışsınız.
Never walk alone.
Hatta zaman zaman e, Telegol programını ben biliyorum, bizim programımızı da Aziz Yıldırım'ı eleştirdiğimiz programlar dolayı eleştirmişsiniz. Ne oldu o arada? Ne değişti ki birdenbire
Şimdi bakın birdenbire hiçbir şey o olmadı.
böyle bir husumet duygusu?
Gene burada dikkat edin.
Çünkü burada sizin hedef aldığınız Fenerbahçe değil, Aziz Yıldırım.
Programın, programın sizde de hafif gene hep ben yargılanıyorum. Ya şu olaya bir eğilelim. Yani niye olduğunu ben size söyleyeyim. Ben bu yaşıma geldim, bir baktım arkama ben kullanılmışım. Beni kullanan, sırtıma basan insanlar imparator olmuş.
Aziz Yıldırım'ın insanları kullanıp attığını mı düşünüyorsunuz?
Köpek kadar, köpek kadar değeri yok insanların. Selpak gibi düşünüyorum. Hiçbir değeriniz yok. E ben ne yaptım diyorum. Ben, ben bir suç işledim. Ben bu işi yaptım. Ben ölene kadar bu işin arkasındayım. O insanlar yattığı zaman yastıklarına vicdanen rahatlar mı? Çok merak ediyorum. Bakın çok açık ve net söylüyorum. Dünyanın en kötü şeyi iftira atmaktır. Ben durup dururken aklımı peynir ekmekle mi yedim?
Bu işten bir para almadım diyorsunuz.
Kesinlikle.
Para almış olsaydınız da itiraf edebilir miydiniz?
Para alsam ahlaksızlığa bir ahlaksızlık daha katmış olurdum.
İtiraf edebilir miydiniz?
Etmezdim. Ben paramı alırdım, promu yakardım, otururdum. O karakterde bir insan olurdum. Bakın ben profesyonel bir çantacı değilim.
Yani ben kullanıldım.
Bunu çok açık ve net söylüyorum.
Anlıyorum. Kullanıldım. Fakat daha sonra örneğin sizin restoran açılışlarınıza Sayın Aziz Başkan geliyor herhalde. Telefonlarınıza falan mı çıkmaz oldu? Yaşadınız mı böyle bir şey?
Bir gün telefon ettim bir şey için. <clears throat> Telefonu da devamlı değişir. Sayın Engin Verel'den aldım.
Hangi tarihte oluyor bu?
Yani iki bin dört mü iki bin üç mü tam hatırlamıyorum. <clears throat> Ne oldu, niye beni arıyorsun? Nereden buldun numaramı? Arama dedi, kapat.
Orada mı Şafak?
Ya orada değil, bakın.
Yani bu çok böyle bir beraberlik yaşadığınızı iddia ediyorsunuz. Onun ardından birdenbire beni niye,
Etmiyorum. Sizde, sizde dökümleri var zaten, görürsünüz.
beni neden aradın deyip bundan sonra arama dedi kesin olaraktan.
Evet evet yani şimdi orada kırıldı, e, esasında şeyde anlamam lazım.
Orada mı kırıldı bir şeyler? Ve en son Şeref Tribünü'ne ne zaman gittiniz?
<clears throat> Saracoğlu'ndan.